Asay-ı Musa'dan birinci kısım Denizli hapsinin bir meyvesi Zındıka ve küfrü mutlaka karşı Risale-i Nur'un bir müdafaanamesidir. Ve bu hapsimizde hakiki müdafaanamemiz dahi budur. Çünkü yalnız buna çalışıyoruz. Bu risale Denizli hapishanesinin bir meyvesi ve bir hatırası ve iki cuma gününün mahsulüdür. Sayit Nursi Bismillahirrahmanirrahim. Fellebise fissicni bid'a sinin ayetinin ihbarı ve sırrıyla Yusuf aleyhisselam mahpusların piridir ve hapishane bir nevi medrese-i Yusufiye olur. Madem Risale-i Nur şakirtleri iki defadır çoklukla bu medreseye giriyorlar, elbette Risale-i Nur'un hapse temas ve ispat ettiği bir kısım meselelerinin kısacık hülasalarını bu terbiye için açılan dershanede okumak ve okutmakla tam terbiye almak lazım geliyor. İşte o hülasalardan 5-6 tanesini beyan ediyoruz. Birincisi, dördüncü sözde izahı bulunan her gün 24 saat sermayi hayatı halikimiz bize ihsan ediyor. Ta ki iki hayatımıza lazım şeyler o sermaye ile alınsın. Biz kısacık hayatı dünyeviye 23 saati sarf edip, beş farz namaza kafi gelen bir saati pek çok uzun olan hayatı uhreviyemize sarf etmezsek ne kadar hilafı akıl bir hata ve o hatanın cezası olarak hem kalbi hem ruhi sıkıntıları çekmek ve o sıkıntılar yüzünden ahlakını bozmak ve meyusane hayatını geçirmek sebebiyle değil terbiye almak belki terbiyenin aksine gitmekle ne derece hasaret ederiz kıyas edilsin. Eğer bir saati beş farz namaza sarf etsek, o halde hapis ve musibet müddetinin her bir saati, bazen bir gün ibadet ve fani bir saati baki saatler hükmüne geçebilmesi ve kalbi ve ruhi meyusiyet ve sıkıntıların kısmen zeval bulması ve hapse sebebiyet veren hatalara kefareten affettirmesi ve hapsin hikmeti olan terbiyeyi alması ne derece karlı bir imtihan, bir ders, ve musibet arkadaşlarıyla tesellidarane bir hoş sohbet olduğu düşünülsün. Dördüncü sözde denildiği gibi, bin lira ikramiye kazancı için bin adam iştirak etmiş bir piyango kumarına 24 lirasından 5-10 lirayı veren ve 24'ten birisini ebedi bir mücevherat hazinesinin biletine vermeyen, halbuki dünyevi piyangoda o bin lirayı kazanmak ihtimali binden birdir. Çünkü bin hisseder daha var ve uhrevi mukadderat beşer piyangosunda Hüsnü Hatimiye mazhar ehli iman için kazanç ihtimali binden 999 olduğuna, 124 bin enbiyanın ona dair ihbarını keşf ile tasdik eden evliyadan ve asfiyadan, haddü hesaba gelmez sadık muhbirler haber verdikleri halde, evvelki piyangoya koşmak, ikincisinden kaçmak ne derece maslahata muhalif düşer, mukayese edilsin. Bu meselede hapishane müdürleri ve ser gardiyanları ve belki memleketin idare müdebbirleri ve asayiş muhafızları Risale-i Nur'un bu dersinden memnun olmaları gerektir. Çünkü bin mütedeyyin ve cehennem hapsini her vakit tahattür eden adamların idare ve inzibatı on namazsız ve itikatsız, yalnız dünyevi hapsi düşünen ve haram helal bilmeyen ve kısmen serseriliğe alışan adamlardan daha kolay olduğu çok tecrübelerle görülmüş.